Yeni bir İtalyanca videosu ile sizlerin karşısındayım. Bugün essere ve avere fiilinin kullanımı ile ilgili üçüncü videoya avere ile ilgili olan detaylı videoya başlıyoruz. Hoş geldiniz. Avere fiili İtalyanca'da en temel fiillerden biri arkadaşlar. Sahip olmak anlamına geliyor ve geniş zaman çekimi birçok farklı durum için kullanılabiliyor. Avere fiilinin geniş zaman çekimine bir bakalım. Io, ho, tu, hai, lui, lei, ha, noi abbiamo, voi avete, loro hanno. Dikkatinizi çekmek istediğim nokta avere çok düzensiz bir fiil. Yazılışıyla çekimi, çekimlerinin yazılışı arasında çok büyük bir fark var. Sadece noi'de yakın bir mantık var ve voi'de düzeltiyorum. Geri kalanlar için farklı bir düzensizlik söz konusu. Telaffuzunu yaparken de İtalyanca Latin kökenli bir dil olduğu için H harfi e, akka. <clears throat> Düzeltiyorum. H harfi okunmuyor arkadaşlar. H harfini okumadan böyle yavaşça geçiyorsunuz. O diye, I, A diye devam ediyorsunuz. H harfi baştaysa okunmuyor. Örneklere bakalım arkadaşlar. Carlo ha un gatto. Carlo bir kediye sahiptir. Lucia e Antonio hanno un figlio. Lucia ve Antonio'nun bir oğlu var. Genel olarak cümle kurulurken şahıs zamirlerine ihtiyaç duymayız arkadaşlar. Hatırlarsanız essere fiilinde de bu geçerliydi. Yani io, tu, lui, lei, noi, voi, loro gibi şahıs zamirlerini cümle içinde kullanmanıza gerek yok. Cümleyi olumsuz yapmak için de fiilin önüne olumsuzluk eki non getirilmesi yeterli arkadaşlar. Birkaç örnek yapalım. Io non ho, non ho la macchina. Normalde bunu demeseniz olur. Yani non ho la macchina, non ho la macchina gibi arabam yok demeniz yeterli. Şimdi uzun olanı söyleyeyim. Noi non abbiamo amici in Germania. Noi non abbiamo amici in Germania. Almanya'da arkadaşımız yok ama noi'yi kullanmasanız olur. Yani non abbiamo amici in Germania. Bu da kabul arkadaşlar. Şimdi İtalyanca soru cümlesi oluşturabilmek için arkadaşlar tonlamanın çok önemli olduğunu bir önceki derste söylemiştim size. Gene burada da altını çizmek istiyorum. Tonlama çok önemli. Fiil en başa getirilerek soru oluşturuluyor arkadaşlar. Örneğin hai un sigaretta? Sigaran var mı? Dikkat ederseniz ikinci tekil şahıs için soruyorsunuz.
Ha un macchina. Ha una macchina düzeltiyorum. Arabası var mı? Ya da bir arabası var mı gibi söyleyebilirsiniz. Hai fame? Acıktın mı? Ya da hai sete? Susadın mı? Vurgu ve tonlama çok önemli. Vurguya göre soru ya da normal bir cümle söylediğinizi İtalyanlar anlıyor. Olumsuz soru cümlesi oluşturabilmek için de aynı şekilde tonlama çok önemli arkadaşlar. Fiilin önüne non eki gelmesi yeterli. Örneğin bir örnek yapalım. Non avete il giornale di oggi. Bugünün gazetesine sahip misiniz? Bir büfedesiniz, bir e, alışveriş yerindesiniz ve gazete almak istiyorsunuz. Sorduğunuz kişi satıcı olduğu için siz anlamında sorabilirsiniz. Avete fiil, avete de avere fiilinin ikinci çoğul şahıs için, siz için çekimi. Non avete il giornale di oggi dediğinizde karşıdaki de size cevabı verecektir. Şimdi avere fiili tamam böyle bir mantığa sahip ama böyle biraz dallandırmak istersek, detaylandırmak istersek arkadaşlar birçok farklı durum için kullanabiliyorsunuz. Bunlar için tek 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 sizlere örnekler hazırlamaya çalıştım. Şöyle bir topluca bir görelim. Sahip olduğun bir şeyi anlatabilmek için, açıklamak için, yaş sormak ve yaş bilgisini söylemek için kullanılıyor. İtalyanca hastalıklardan söz etmek için kullanıyorsunuz. Acıkmak, susamak gibi durumları anlatmak için kullanıyorsunuz. Aynı şekilde üşümek ve sıcaklanmak gibi durumlarda da kullanıyorsunuz. Uykusu olmak ve acelesi olmak gibi durumlarda tercih edebiliyorsunuz. Haklı ya da haksız olma durumlarında kullanabiliyorsunuz. Ve bir şeye ihtiyaç duyduğunuzu anlatabilmek için de tercih ediyorsunuz. Gelin birer sayfa örneklerle bakalım. Örneğin sahip olduğun bir şeyi anlatmak istiyorsun İtalyanca'da. Bakalım nasıl bir mantığımız var. Ho una macchina sportiva. Ho una macchina sportiva. Yani spor arabam var veya spor bir arabaya sahibim diyorsunuz. Filippo ha due figli. Filippo ha due figli. Filippo'nun iki oğlu var veya Filippo iki erkek çocuğa sahip anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi bu bir soru sor kalıbı. Tonlamanıza dikkat edin. Avete una penna rossa? Bir e, siz olarak üçüncü tekil şahsa soruyorsunuz. Avete una penna rossa? Kırmızı kaleminiz var mı?
Örneğin bir sahip olduğunuz gene bir şeyden bahsedeceksiniz. Ho un telefono nero. Ho un telefono nero. Siyah bir telefonum var arkadaşlar. Burada gene İtalyanca sıfatlar eğitim videosunu izlememişseniz izlemenizi öneririm. Buradaki nero, rossa gibi sıfatları daha net öğrenebilmek için. Arkadaşlar yaş sormak ve yaş bilgisini söylemek için de kullanıyorsunuz. Bununla ilgili ufak bir video da paylaşmıştım size. Örneğin birine kaç yaşındasın diye soracaksınız. Dikkat ederseniz ikinci tekil şahıs için konuşuyoruz. Quanti anni hai? Bunu hızlı söyleyince İtalyanca gibi olmuyor ama yavaş söyleyince daha anlamlı. Quanti anni hai? Kaç yaşındasın ya da kaç yıla sahipsin gibi bir Türkçe yüzde yüz anlam var arkadaşlar. Daha resmi o için soracaksınız üçüncü tekil şahıs için. Quanti anni ha? Kaç yaşında? E, hanımefendi kaç yaşında? Beyefendi kaç yaşında gibi. Quanti anni ha diyebiliyorsunuz. Örneğin yirmi yaşında olduğunuzu söyleyeceksiniz. Şahsen siz konuşuyorsunuz. Ho venti anni. Ho venti anni. Dikkat ederseniz burada gene avere fiilinin birinci tekil şahısı olan o ile başladık ve yirmi yaşında olduğunuzu ya da yirmi yıla sahip olduğunuzu söylüyorsunuz. Örneğin iki üç kişilik bir grup içindesiniz ve benzer yaş grubundasınız. Aynı yaş grubu diyelim. Abbiamo trentasei anni. Abbiamo trentasei anni. Burada da otuz altı yaşında olduğunuzu karşı tarafa aktarmış, söylemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Gene sayılarla ilgili İtalyanca videomu da izlemenizi öneririm. Örneğin İtalyanca hastalıklardan söz etmek için kullanıyorsunuz. Allah korusun İtalya'da bir sağlık konusunda sıkıntı yaşarsanız doktora gittiğinizde avere fiiliyle cümle kurmanızı öneririm. Çoğu İngilizce biliyor zaten, hatta hepsi diyebilirim. Yardımcı olacaklardır size. Ho la febbre dediğinizde ateşim var anlamına geliyor arkadaşlar. Ho la febbre, ateşim var. Grip olarak da kullanılıyor ama burada da böyle bir anlamı var arkadaşlar. Örneğin dişiniz ağrıyor. Ho mal di denti. Ho mal di denti. Buradaki mal arkadaşlar ağrı yapma, burada da ağrıyı sahip olma gibi aslında bir anlam var. Dişinizin ağrıdığını karşı tarafa söylüyorsunuz. Şimdi soru soracaksınız arkadaşlar. Soru sorarken de karşıdaki insanı yerinize koyup ya da siz karşıdaki biriyle görüşüyor gibi düşünün. A mal di testa, başın mı ağrıyor? Baş ağrısına mı sahipsin? A mal di testa. Böyle yükseliyorsunuz arkadaşlar. Soru sorarken son anlarda yükselip e, karşıdakine bir ifade bıraktığınızı düşünüyorsunuz. Örneğin biraz daha böyle uzun bir cümle kuralım. Mio figlio non ha le influenza.
Mio figlio non ha l'influenza. Burada arkadaşlar artikel var ama İtalyanlar iki sesli harfi yan yana getirmek istemediği için tepeye bir kesme işareti ya da İtalyanca apostrofla burayı kısaltıyorlar. Acıkmak ve susamak gibi durumlarda da kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin biz acıktık, açlığa sahibiz diyeceğiz. Abbiamo fame demeniz yeterli. Abbiamo fame. Mesela onlarla ilgili uzakta olan birkaç grup, birkaç kişi için konuşacaksınız. Hanno fame demeniz onların açlığa sahip olduklarını, yani onlar acıktı anlamına geliyor arkadaşlar. Mesela şahsen siz susadınız. Ho sete. Susadım. Ho sete. Susadım. Susamadım diyeceksiniz. Non başta hemen fiilin önünde. Non ha sete. E, düzeltiyorum. Üçüncü tekil şahıs için a kullanıyorsunuz. Non ha sete. Yani o susamadı olarak söylüyorsunuz. Üşümek ve sıcaklanmak durumlarında da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin ho freddo dediğinizde üşüyorum, böyle soğuk hissediyorum anlamına, üşüdüm anlamına geliyor. Burada niye böyle ikisini birden yazdım? İtalyanca'da zaman kavramları Türkçedeki gibi tam anlamıyla karşılık gelmiyor arkadaşlar. İtalyanlar geniş zamanı birçok zaman kullanıyor. Birçok yerde kullanıyor. Ee, yani bunu İtalyanların rahat ve böyle çok uğraşmak istemedikleri için olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Herhangi bir dil bilgisi temelli değil. Bu benim şahsi fikrim. Yani hem şimdiki zaman hem geniş zaman için kullanılabiliyor arkadaşlar. Geniş zaman. Ho caldo. Sıcaklandım, sıcaklanıyorum diyorsunuz arkadaşlar. Ho caldo. Non ho freddo. Üşümüyorum, üşümedim anlamına geliyorsunuz. Aynı şekilde non ho caldo. Yani sıcaklanmadım, iyiyim, merak etmeyin gibi diyorsunuz arkadaşlar. Uykusu olmak veya acelesi olmak durumlarında da kullanılıyor arkadaşlar. Örneğin uykum var diyeceksiniz. Ho sonno. Uykum var. Ho sonno. Uykum var. Ee, mesela aceleniz var arkadaşlar. Ho fretta. Acelem var. Ho fretta. Acelem var. Abbiamo sonno. Uykumuz var diyorsunuz arkadaşlar. Abbiamo sonno. Uykumuz var. Non abbiamo fretta. Acelemiz yok. Non abbiamo fretta. Acelemiz yok. Sıkıntı yok. Haklı ya da haksız olmak durumlarında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gene gündelik hayatta çok kullanılan bir kelime. Ragione kelimesi arkadaşlar. Yani avere ile birleşince hai ragione dediğinizde ikinci tekil şahıs, yani sen haklısın diyorsunuz. Bir konuşma esnasında si hai ragione, hai ragione dediğinizde haklısın diyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Barış non ha ragione. Barış haklı değil diyorsunuz. Barış non ha ragione.
Hai torto. Yanılıyorsun diyorsunuz arkadaşlar. Hai torto. Onlar yanılıyorlar örneğin. Hanno torto. Onlar yanılıyorlar. Hanno torto. Son e, bir başlığımıza geldik arkadaşlar. İhtiyacı olmak anlamında. Bu daha çok e, duyma açısından söylüyorum. Direkt İtalya'ya gittiğinizde mağazalarda vesaire duyacaksınız. Bisogno kelimesini. Yardıma ihtiyacınız var, nasıl yardımcı olabilirim gibi Türkçe karşılığı var ama biz burada biraz daha e, daha rahat avere ile anlaşılabilmesi için kullandık. Örneğin ho bisogno di una casa. Ho bisogno, ho bisogna di una casa. Bir eve ihtiyacım var diyorsunuz arkadaşlar. Ho bisogna di una casa. Örneğin bir grup içindesiniz ama bir cümle ihtiyacınız yok diyeceksiniz. Non abbiamo bisogno di una macchina. Non abbiamo bisogno di una macchina. Bir arabaya ihtiyacınız olmadığını karşı tarafa söylüyorsunuz arkadaşlar. Buraya kadar gelip izlediyseniz çok teşekkür ederim. Yeni bir eğitim serisinde, yeni bir eğitim videosunda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.